Herkese merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Bu seferki videoda tarayıcı önerilerinden bahsedeceğim. Tarayıcı önerilerim olacak. Herkes için tarayıcı önerileri diye bir format düşündüm, bir tema düşündüm. Öncelikle videoya girmeden, konuya girmeden önce bir ön bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz ki internet bambaşka bir dünya. Faydaları olduğu kadar zararları olan, riskleri olan, tehlikeli de olan bir dünya. Dolayısıyla bu dünyaya adım atarken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Ve burada dikkat etmemiz gereken ilk nokta tarayıcı konusu oluyor. Tarayıcı seçimimiz bizim için çok önemli oluyor. Çünkü internet adlı dünyaya adım atarken ilk attığımız adımlar tarayıcı programlarından geçiyor. Çünkü bizi internete bağlayan ilk aşamadaki ilk adım programlar bunlar. Dolayısıyla gizlilik ve mahremiyete daha saygılı, daha önem veren öneriler içerecek benim bu videom. Yani bu videoda Microsoft Edge, Opera, Google Chrome gibi tekelleşmiş ve mahremiyetle ilgili büyük sorunları olan sahipli kapalı kaynak programlar yer almayacak. Tamamen açık kaynak ve gizliliğe saygılı olan önerilerle geleceğim sizlere. Öncelikle arkadaşlar 3 gruba ayıracağım kullanıcıları. Birinci gruptan başlayalım. Birinci grubumuz donanımları internette gezinirken hiçbir sıkıntı çıkarmayacak kadar güçlü olanlar. Burada şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle önce tebrik ederim arkadaşlar. Sürekli önünüzdeki sizden kat kat güçlü donanımlara bakmak yerine arkanıza dönüp baktığınızda biraz da birçok kişinin sahip olamadığı güce sahip olduğunuzu göreceksiniz. Tabii gerçekten bakarsanız. Bunun değerini bilmenizi istiyorum ve keyifle kullanın istiyorum. Bunu söyledikten sonra önerilere geçelim. İlk önerim Firefox tabanından Librewolf ve Chromium tabanından Brave olacak. Neden? Çünkü bu iki tarayıcı da arkadaşlar varsayılan ayarlarıyla bile, yani yükledikten sonra herhangi bir ayar yapmamanız dahilinde bile sizlere oldukça güçlü ayarlar sunan içeriğe ve ayarlara sahipler. Gözüm kapalı önerebileceğim iki tane tarayıcıdır. İster bilinçli kullanıcı olun, iş bilen kullanıcı olun, isterseniz amatör bir kullanıcı olun. Kesinlikle ikisinden biri size hitap edecektir diye düşünüyorum. Biraz daha parantez açarsak burada, mesela uğraşmak isteyenler için şunu önerebilirim. Düz Firefox üstüne Betterfox ya da Arkenfox gibi profil ön ayarları içeren ön ayarları kullanabilirsiniz. Düz Firefox'un bildiğiniz üzere varsayılan ayarları artık oldukça kötü geliyor. Araştırma yaparsanız bunu görebilirsiniz rahatlıkla. O yüzden ön ayarlı Firefox kullanmak biraz daha ön plana çıkmış oluyor. Ayrıca kendim de şu an Firefox'un ESR sürümünü kullanıyorum. Şu an güncel sürümü 128. Chromium tabanından da Ungoogled Chromium, eğer uğraşmak istiyorum derseniz birkaç böyle hafif dokunuşla hem hafif bir tarayıcı hem de oldukça işlevsel bir tarayıcı haline gelecektir. Bunu özetlersek, toparlarsak şu şekilde bu gruba önerilerim. Firefox ESR artı üstüne Betterfox ya da Ungoogled Chromium, Brave, Librewolf, ek öneriler isterseniz Floorp, Zen Browser, Waterfox gibi çeşitli seçeneklerimiz mevcut. Şimdi ikinci gruba gelelim. İkinci gruba şöyle isim verdim. Windows 10'u zar zor kaldıran donanımlara sahip olanlar. Ve şöyle bir açıklama yapayım bu grup için. Bu gruptaysanız muhtemelen 4 GB veya daha az RAM'iniz vardır. Dual core ya da 1-2 gömlek üstü böyle çok güçlü olmayan işlemciye sahipsiniz demektir. Hatta bazıları bilgisayarınıza bakıp tarih öncesi diyecek ama siz onları aldırmayın arkadaşlar. Gerek Windows 10'la gerekse Linux'la uzun bir süre daha işinizi görebilecek bir bilgisayara sahipsiniz. Bunu unutmayın. Yine söylüyorum, değerini bilin. Önünüzde tabii ki çok daha güçlü donanımlar görmeye zorlanacaksınız. Forumlara girdiğinizde, internette, yayıncılara baktığınızda sizden kat kat 10'a belki 20'ye katlayan donanımlar göreceksiniz. Ama dediğim gibi arkanıza bakmayı da ihmal etmeyin. Arkanızda hala sizden daha kötü durumda donanımlar mevcut. Önerilere geçelim. Ve değinmek istediğim bir diğer nokta bu grup için. İşletim sisteminiz ve işlemciniz her ne kadar 64 bit destekliyorsa da 64 bit program kullanmak zorunda değilsiniz. Şimdi bunu neden söyledim ben? Çünkü bu grupta anlatırken dedim ki 4 GB veya daha az RAM dedim. Dual core ya da 1-2 gömlek daha iyi işlemci dedim. Bu ne demek? Bayağı ortalamanın altında bir donanım gücü demek. Dolayısıyla siz bu donanımlarda 64 bit program kullanmaya çalışırsanız performans sorunları yaşarsınız. Bunun lamı cimi yok. İlla ki yaşarsınız. Programlar sadece açılırken ve kapanırken bile sizlere sorun çıkartabilir. O yüzden benim sizlere önerebileceğim programlar 32 bit olacak. Öncelikle tercihiniz 32 bitten yana olsun. Çünkü 32 bitin hem işlemci yükü hem RAM yükü daha az olacak. Bu da sizin güçsüz olan donanımınıza ilaç gibi gelecektir. Daha performanslı ve stabil bir şekilde kullanabileceksiniz. Peki ne önerebilirim? Hemen listeme bakıyorum. Maksimum hafiflik için arkadaşlar Firefox ESR 115 sürümünün 32 bit versiyonunu önerebilirim. Şimdi bunun şöyle bir parantez açalım bunda. Bu sürüm 2024'ün Eylül'ünde resmi desteğini sona erdirdi. Ama eski donanımlarda halen 2025'in sonuna kadar çok sorun çıkarmadan kullanılabileceğini düşünüyorum. Çünkü daha desteği biteli şurada birkaç ay olmuş. Şu an 2024'ün son ayındayız, Aralık ayındayız. Bu da 2024'ün Eylül ayında desteğini bitirmiş. Biliyorsunuz ki resmi destek bittikten sonra bile sadece güvenlik olarak bakmazsanız olaya 6 ile 12 ay arasında sorunsuz kullanmaya devam edebilirsiniz bir programı ya da işletim sistemini. Çünkü temel programlar elini eteğini çekene kadar daha kullanmaya devam edebilirsiniz. Burada da bu fikre dayanarak bunu öneriyorum. Firefox ESR 115 32 bit şu anda zaten tercih edebileceğiniz en hafif tarayıcılardan biri olduğunu düşünüyorum.
Ya da Firefox ESR 128, yani daha güncel, şu anki güncel sürüm ESR 128'dir. Bunun 32 bitini kullanabilirsiniz. Ne fark olur? Şu fark olur. Firefox ESR 115'te 32 bitte 512 MB RAM öneriliyor minimum ama ESR 128'de 1 GB öneriliyor. Siz bunun minimumunun iki katını düşünün. Yani mesela 1 GB RAM için 115 daha uygun olur. 2 GB RAM için 128 daha uygun olur. Kendiniz de deneye deneye hangisinden daha çok memnun kalırsanız onu kullanabilirsiniz. Bunun yanında Firefox'un haricinde Ungoogled Chromium'un güncel 64 bit versiyonunu önerebilirim. Başta 32 bit dedim ama Chromium arkadaşlar 109 sürümünden sonra 32 bit desteğini sona erdirdi. Artık tamamen 64 bit üzerinden yürüyor. Eğer 32 bit Chromium tercih edecekseniz 109 sürümünü kullanmak zorundasınız. Bu sürümün de 2023 başında desteği bitti ve desteği bitti artı üstünden bir yılda geçtiği için sorunlar yaşamaya başlayabilirsiniz. Sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu yüzden bunu ilk adımda önermiyorum ama donanımlarınız çok kötüyse ve Chromium tabanlı bir tarayıcı kullanmak istiyorsanız yine de bir şans verebilirsiniz. Belki işinizi görür ama şiddetle burada Ungoogled Chromium'da 64 bit versiyonunu, güncel versiyonunu öneririm. Evet, ikinci grup açısından söyleyeceklerim bunlardı. Şimdi geçelim üçüncü gruba. Üçüncü gruba da şu ismi verdim: Windows 7 ve 8 kullananlar. Ve şöyle bir açıklama yapacağım arkadaşlar. Sadece bilgisayarınızı görenlerin değil, ayrıca kullananların da ümidini kestiği donanımlar bunlar. Ama bir şeyi unutuyorsunuz arkadaşlar. Windows kullanmak zorunda değilsiniz. Tabii ki aşırı inatçı bir ekran kartı olabilir, donanım olabilir. Bu da sizi Windows 7'ye zorlayabilir ki bunları ben gözlerimle gördüm, fiziksel olarak da yaşadım. Çok iyi anlıyorum. Bu tarz donanımlar hariç, yani bunları istisna sayıyorum. Bu tarz durumlar hariç, hafif Linux dağıtımlarıyla halen bir süre daha kullanabilmeniz mümkün bu donanımları. Hem Windows 7'den daha hafif olacak, daha çevik, daha güvenli ve daha güncel olacak hem de. Böyle kullanımlar, hatta <laughs> şu bilgiyi de vereyim. Böyle kullanımlar dışarıdan bakanları şaşırtır arkadaşlar. Bu ifadeyi karşı tarafın suratında görmek bile bence bir zevktir. Öneririm. Nereden biliyorum? Kendimden biliyorum. Sizlere odamdaki kasanın özelliklerini şimdi ekrana yansıtacağım. Birkaç saniye onları inceleyin bakalım.
Uzun lafın kısası arkadaşlar, 3. gruptakilere şunu önerebilirim. Eski Windows sürümlerinde debelenmek yerine acilen LTSC 2019 sürümüne geçin. Bunu öneriyorum sizlere. Bu sürüm resmi olarak 2029'a kadar destek alacak. Ayrıca destek açısından da tercih edebileceğiniz en hafif, en resmi sürümdür. Ancak şunu da söyleyeyim. Bu sürümün bile ağır geldiği donanımları ben yine kendi gözlerimle gördüm. Dediğim gibi yine o donanımlara sahip kişileri ben çok iyi anlıyorum. Öyle olduğunda da hafif Linux dağıtımlarına yönelmenizi öneriyorum ve o hafif Linux dağıtımlarıyla bilgisayarınızı gittiği yere kadar kullanmanızı öneriyorum ya da bilgisayarınızı artık tarihin tozlu raflarına kaldırmanızı öneriyorum arkadaşlar. Çünkü çok çok güçsüz donanımlara sahipsiniz. Öyle ki tarayıcı kullanımınız bile artık sorun çıkarmaya başlıyor. Yine de şöyle bir ekleme yapıyorum burada. İlla da böyle ben Windows 7 kullanacağım, 8 kullanacağım, donanımım ona zorluyor, ben inat ettim falan da filan diyen bir kullanıcıysanız yine de sizlere es geçmeyip bir öneri sunayım. Yine Firefox ESR 115'in 32 bit sürümünü öneriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 2025'ten sonra sıkıntılar çıkarmaya başlayabilir. Buna dikkat edin. Ya da Ungoogled Chromium'un 109 sürümünü öneriyorum 32 bit olarak. Yine dediğim gibi bunun desteği biteli bir yıl oldu. Hafif olarak düşünebilirsiniz bu sürümü de. Ama Firefox ESR 115'ten daha yanayım böyle, onu öneririm. Firefox ESR 115'ten daha erken sıkıntı çıkaracak Ungoogled Chromium 109. Bu arada 64 bite desteğiniz olsa bile bu grup için söylüyorum. Asla 64 bit program kullanmaya çalışmayın eğer bir program sizi 64 bite zorlamıyorsa. Çünkü donanımınız çok çok kötü. 32 bitte bile hani sorun yaşayabilirsiniz. 64 bit kullanmaya gelmez. Daha program açılırken zorlanırsınız. O yüzden 32 bit olayına değinmek istedim. Şöyle bir özetlersek, toparlayacak olursak, güçlü donanımlar için Librewolf 64 bit, Brave 64 bit, Firefox ESR güncel 64 bit ve Ungoogled Chromium 64 bit önerebilirim özet olarak. Güçsüz donanımlar için Firefox ESR 115'in 32 ya da 64 biti, Firefox ESR güncel'in 32 biti veya Ungoogled Chromium'un 32 ya da 64 biti. Burada 64 bite ağırlık veriyorum Ungoogled Chromium, Chromium tabanlı olduğu için, çünkü 32 bit çok çok eski. Sıkıntı çıkarabilir. Ve son olarak Windows 7'de inat edenler için Firefox ESR 115'in 32 biti ve Ungoogled Chromium'un 109 sürümünün 32 biti. Windows 7'nin de altında bir sürüm kullanıyorsanız, hani ne bileyim Windows 90'dır, 95'tir, XP'dir falan bir şey önersem bile girmeye çalıştığınız 10 tane sitenin 8'i ya da 9'unun açılmadığını, açılanın da zaten düzgün çalışmadığını göreceksiniz. Bu yüzden bir öneri sunamıyorum. Dediğim gibi acilen hafif Linux'lardan birine geçmenizi öneriyorum. Burada da seri bir şekilde 3 tane önereyim. Antix, Bodhi Linux ve Puppy Linux. Son bilgilere gelelim.
Neden Firefox'ta normal sürümler değil de ESR sürümleri önerdim? Çünkü normal sürümlere göre ESR sürümleri daha hafif olmakla beraber zırt pırt güncelleme almadan stabil bir şekilde uzun süre götürür arkadaşlar. Kendim de şu an ayrıca ana kasamda ESR 128 kullanmaktayım ve memnunum. Bu yüzden öneriyorum ESR'yi. Ama siz dilerseniz normal sürümde tercih edebilirsiniz tabii ki. Neden normal Chromium ya da Chrome değil de Ungoogled önerdim? Çünkü Google servislerinden arındığı için sadece gizlilik ve mahremiyet açısından değil, hafiflik açısından da gelişmiş oluyor arkadaşlar. Bu yüzden hal böyle olunca da tercih edilesi oluyor, daha tercih edilesi oluyor. Ve son sorum, videonun da son kısmı olacak. 32 bit ve 64 bit arasındaki temel fark nedir? Arkadaşlar, 32 bit programlar işlem başına 2 GB RAM kullanabilir maksimum. En temel fark bu. Dolayısıyla sizin RAM'iniz düşükse 2 GB'dan zaten fazla kullanamayacak ki program. Niye 64 bit tercih edesiniz? Konu buraya geliyor. O yüzden ben güçsüz donanımlara sahip kişiler için 32 bite ağırlık verdim. Onu anlattım. 64 bit programlarla bu donanımlarda hani işlem yapmayı geçin, açılıp kapanırken bile donanımlarınızı fazla zorlayacak ve düşük performans sergileyecek. Ama 32 bit programlar doğası gereği daha az RAM ve işlemci yüküne sahip olacak. Ben bu yüzden 32 bit program kullanmanızı önerdim. Benim önerilerim bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım donanımlarınızı güzel bir şekilde önerilerim dahilinde kullanabilirsiniz. İyi internet kullanımları diliyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.